Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza hem yapımı çok pratik hem çok lezzetli hem de çok ekonomik bir çorba tarifi ile geldim. Tarifimize altı su bardağı kaynamakta olan suyun içerisine bir çay bardağı yıkayıp süzmüş olduğumuz yeşil mercimeği ekleyelim ve yedi sekiz dakika boyunca haşlayalım. Mercimeğimiz haşlanırken biz de çorbamızın sosunu hazırlayalım. Bunun için üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağını küçük bir tavanın içerisine alalım. İçerisine bir adet yemeklik doğranmış orta büyüklükteki soğan ekleyerek yumuşayıncaya kadar kavuralım. Sıvı yağ yerine tereyağı ile